Rezalet.
Saat de yok. Arayan değil, kırk beş dakikaya kadar geliyor ondan
Abi burada böyle. Ee, Mustafa Çetin, Karaköprü Güllübağ Mahalle Muhtarı, otuz bir Mart seçimlerinde mahalle muhtarı oldu. Elektrikle ilgili bir şikayetim olacak benim. TEDAŞ'la ilgili bir sorunum var benim. Ben mazbatamı Ramazan Bayramı tatilinden dolayı gecikmeli aldığımızdan yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi dörtte görev belgemi aldım seçim kurulunda. Hemen akıbetinde kaymakamlıktan mührümü aynı gün teslim aldım. Yine aynı gün içerisinde muhtar evimin anahtarını teslim aldım. yirmi üç Nisan e, resmi tatildi. yirmi üç yirmi dördünde buraya genel bir küçük temizlik yaptık. yirmi beşinde burada resmi olarak oturduğumuz halde yirmi altısında TEDAŞ'taki arkadaşlar geldiler buraya. Ben buranın elektrik, su abonesinin ne durumda olduğunu bilemem tabii bir gün içerisinde. Şahsıma T C M yazılan üç tane T üç tane elektrik abonesizlikten dolayı cezai işlem uygulandı. Ben de bu cezai işlemin bana bir haksızlık olduğunu, haksız yere kesildiğini ve bu düzeneyi benim kurmadığımı söylediğim halde bana üç tane ceza kesildi. Ben bu cezalara TEDAŞ İl Müdürlüğü'ne itiraz ettim. İtirazım komisyona girerek reddedildi. Ben de bu reddine karşılık tekrar bir dilekçe daha yazdım TEDAŞ İl Müdürlüğü'ne. Şu anda Ee, oradan da halen haber bekliyoruz ama beş aydır işin en kötü tarafı beş aydır bizim muhtar evinde elektriğimiz yok. Bu mağduriyetimin bir an önce giderilmesini talep ediyorum. Yetkilileri göreve çağırıyorum. Haksız bir kazançtır. Ben kendim yapmış olsaydım her türlü razıyım. Ben buna itiraz ediyorum. Bunun bir an önce bu mağduriyetimin giderilmesini ve muhtar evime elektriğin verilmesini, hadi bir beş ay idare ettik en azından. Yazdı, sıcaktı, idare ettik ama bugün kıştır. Yazı kışı geçtik. Bizim burada bilgisayarımız var ama vatandaşa hizmet veremiyoruz, işlem yapamıyoruz burada. Biz görevimizi yapmak istediğimiz halde bizi tıkıyorlar, bizi mağdur ediyorlar. Biz burada görevimi hakkıyla yapmak istiyoruz. Görevimizin yapılması için yollarımızın açılmasını talep ediyoruz. Bu elektrik abonesinin bir an önce şahsıma, adıma verilmesini talep ediyorum ki onu da e, proje olarak sunduk TEDAŞ'a. Sunduğumuz halde bu borçtan dolayı abone verilmeyeceğini söylenildi ve o da reddedildi. Biz şu anda abonemizi istiyoruz ve bu borcun benim üzerimden kalkmasını talep ediyorum. Göreve geldiğimiz hemen bir gün sonrasında bir gün sonrasında bu cezanın yazılması da zaten manidardır. Arkasından haftalık bir ay, bir ay da değil, on sekiz gün içerisinde üç tane cezanın kesilmesine de anlam veremiyorum. Bunun daha doğrusu bir komplo, bir düzenek, bir haksız bir şey olduğunu da düşünmüyorum değil. Böyle çek.